Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yapmış olduğum menemenler için domatesleri soyarken elde ettiğim kabukları israf etmeden nasıl değerlendirebiliriz onu göstermek istiyorum. Elimde 20 kilo domatesten elde etmiş olduğum kabuklar ve bir adet rondo var. Şimdi bununla beraber güzel bir sos hazırlayacağız. Domates kabuklarını bu blenderımızdan geçirdikten sonra içerisine yaklaşık bir çay bardağı kadar sıvı yağ ekleyip güzelce bunu kaynadıktan sonra içerisine tuz ekleyeceğiz ve tekrardan ezici uçla blenderdan geçireceğiz ve buzlukta saklayacağız. Bunların hepsini size aşama aşama göstereceğim. Ne kadar güzel, capcanlı. Bakın işte bu blender böyle tam ezmiyor. O yüzden ezici uç kullanacağız. Arkadaşlar domatesleri bu şekilde blender haznemize doldurduktan sonra tamamen pürüzsüz olana kadar blenderdan geçirmeye çalışmayın. Çünkü bu blenderların motoru hassas oluyor ve uzun süre çalıştırdığınız zaman motorları hasar veriyor, arıza veriyor. O yüzden ara ara motoru dinlendirerek yapmanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, dediğim üzere bütün domates kabuklarını blenderdan geçirdim. Şimdi ocağa aldım ve üzerine yarım ya da bir çay bardağı arası yağ ekleyeceğim. Göz kararı. Bu kadar yeterli benim için. Siz isteğinize göre yağ oranını arttırıp azaltabilirsiniz. Arkadaşlar şunun rengine bakar mısınız? Ne kadar canlı, kıpkırmızı. Gerçekten yemeklerde inanılmaz güzel bir renk verecek. Çok güzel kaynadı domatesimiz. Şimdi içerisine 2 yemek kaşığı kadar tuz ekleyeceğim. Böyle hafif pembe görünmesinin sebebi Himalaya tuzu olması. Ekledim. Güzelce karıştıracağız. Kısa bir süre daha kaynattıktan sonra bunu ezici uç ile tekrardan blenderdan geçirmiş olacağız. Arkadaşlar bahsetmiş olduğum ezici uç bu. Şöyle göstereyim size. Domatesimizi en pürüzsüz şekilde blenderdan geçirmeye çalıştık. Burada kepçemiz var gördüğünüz üzere. Küçük silikon kek kalıplarım var. Cupcake boyutunda. Onlara doldurup buzlukta donduracağız. Şimdi beraber dolduralım. Kek kalıplarım bunlar. Şimdi bunları beraber dolduralım.
Şöyle bir kepçeyle yaklaşık bir tanesi doluyor. Bütün cupcake'leri doldurdum. Şimdi bunları derin dondurucuya atacağım ve artık kullanıma hazır hale gelecek. Soslarımız dondu. Silikon kaplarından çıkarttık. Şu şekilde görebilirsiniz. Burada bir kap hazırladım. İçerisine bu domates soslarım, domates kabuğundan yapmış olduğumuz sosu koyacağız. Üzerine ne olduğunu yazdım ve tarih attım. İşte bu şekilde dolduralım şimdi. Evet arkadaşlar, domates soslarımızı bu şekilde ambalajımızın içine koyduk. Kapağını kapatıyoruz ve bunları difrizde, dondurucuda muhafaza ediyoruz. İhtiyaç halinde çıkarıp kullanabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.